Merhaba arkadaşlar, ben Ayça Zafer. Bu gördüğünüz benim YouTube kanalım ve bugün her zamanki gibi ne yapıyorum? Şu kahve falı kısmının iki tane kahve falı olanını yapıyorum. Bu arada yani tek kişiydim, böyle iki fincanlık kahveyle içtim. Şöyle arkadaşım olmak isteyen biri varsa gelsin, bir gün onunla beraber içelim diyerek hemen kahve falına geçiyorum. Bakalım kahve falında neler gözüküyor. Bunu böyle iş hayatı ya da genel hayatla alakalı dilek tutan bu şekilde işte niyet eden kişiler varsa onun için kapattım. Diğeri aşk adına. Diğerini de aşk için bakacağım ve bu arada normalde gerçekten 120 liraya bakıyorum. 2024 yılı içerisinde gerçekten çok makul bir fiyat. Artık gerçekten hani değerimi bilmenizi istiyorum. Bu fiyata bakan bile kalmadı ama tabii ki burada detaysız, hani detay isteyen varsa tabii oraya beklerim. Burada biraz da o yüzden sadece değinip geçiyorum diyerek hemen şurada ilk görebildiğim böyle elini yumruk yapıp kaldırmış bir insan simgesi oldu. Başında bir tüy var. Aslında burada bu tül insanın hayatında beyazlığa ve ışığa doğru açılan bir zaman dilimidir. Yani genellikle tabii ki böyle bir nişanı simgeler, nişanı gösterir ama onun için diğerini niyet ettim. Burada ise demek ki hayatında verdiği uğraşla alakalı yolu açık ve ışıklı olarak çıkmış. Yani aslında bence bu arada şu da aya benziyor, bir hilal aya benziyor ya da ben çok sevdiğim için artık benzetiyorum, onu bilemiyorum ama burada şunu söyleyebilirim. Kahve fincanının verdiği enerji gayet güzel. Burada ise bir kanguru gördüm. Yani kanguru zıpır bir canlıdır. Oradan oraya atlar. İşte oradan oraya geçer ve kanguru hareketliliği gösterir. Yani hareket olunca zaten bence insanın hayatında her zaman ona bir şekilde Nimet geliyor ve bu anlamda girişkenliğin önemli olduğunu düşünüyorum. Burada V ya da Y harfi gördüm. Şurada da Faladdin'in sihirli lambasına benzeyen bir görüntü var. Faladdin uygulamasını bilen var mı bilmiyorum ancak benim çalıştığım kurumda zaten oranın kurucusunun bir işte uygulaması. Ona da buradan sevgilerimi gönderiyorum. Kendisi benim için önemli bir insandır. Çünkü bizim işte herkes kendi işinin patronu. Hemen geçelim bakalım burada neler var. Şimdi şurada 3 vakte kadar yazıyor. Burada ise şunu söyleyebilirim. Yani bir konuşma olduğunu görüyorum. Ama bence şu icabet eder. Herkes kendi yolunda ilerlemeli. Hemen diğer aşk adına niyet ettiğim fala geçersek. Evet, görüldüğü üzere bu böyle açıldı ve içi gerçekten dolu çıkmış. Şimdi zaten açılır açılmaz bir şeyler olacağını hissettim. Birinin hayatında çok mutlu bir şey olacağını hissediyorum. Eğer hayatınızda biri varsa, ilişkiniz varsa ya da böyle mesela nikah, düğün gibi olaylar istiyorsanız ya da bir flörtünüz bile olabilir. Burada ilk başta yalnız bir insan gördüm. Yalnızlıktan saçları uçuşuyor olarak çıkmış ayrı bir yöne doğru. Burada ise ne gördüm? Tam o sıradayken onu hayatında dileyen bir erkek olduğunu görüyorum. Yani bu saçları uçuşan kişi elbette bir kadın ve onu tam o sırada dileyen bir erkek var. Ve bunlar ne yapıyor? Bir yerde karşılaşıyor olarak çıkmış. Hatta karşılaştıkları yerde de muazzam bir etki ve atmosfer var. Yani bir ışık, bir lamba olduğunu görüyorum. Sofistike bir lamba olarak çıkmış ve ilk giden de bu arada o yalnızlık hisseden kişi olarak gözüküyor. Şimdi burada yine bir göz var. Mesela diğer baktığım kahve falında da bir göz vardı. Yani demek oluyor ki o da bu. O da 3 vakte kadar, bu da 3 vakte kadar. Kısacası yani hayat bazen işte böyle iyi insanları zaten onları tanışsın diye bir araya getirir. Burada ona benzer bir görüntü olduğunu gördüm. Diğerine gelirsek.
Şimdi bilirsiniz nişan aşamasında Türk geleneklerine özgü bir tuzlu kahve yapılırdı. Burada onun da falını çekip gönderebilirsiniz. Yani tuzlu kahvenin bence hepsini bitirmesi sizin hayatınız açısından da önemli bir şeydir. Ben bak senin için tuzlu kahve bile bitiriyorum demektir. Burada bir ayakkabı gördüm. Kişi karşısınızda, işte karşındaki insan sana bir ayakkabı uzatıyor ve aslında bu şekilde bir bağlılık gelişiyor olarak gözüküyor. Şimdi bu biraz zor bir erkek olarak çıkmış ama zaten onun düşünce yapısında bu oluşuyor olarak gözüküyor. Ve o yüzden bunu ona getiriyor ve burada bir arada bir aile ortamı gördüm. Yani hayatta bazen her şeyin değişmesi muhtemeldir. Bazen değişim güzeldir. Ben yine güzelliklere yorumluyorum. Bir teklif geliyor olarak gözüküyor. Evet, burada küçük bir kalp var. Burada ise neyi görebildim? Yani burada şunu söyleyebilirim. Ateş elementi ya da su elementi birini hissettim. Mesela balık aslan gibi ya da yengeç koç gibi. Ama önemli olan şudur: İnsanın hayatında bir şeyler yapması ve paylaşması. Kısacası geldiğiniz, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hayatınızla uyumlanabildim artık, onu siz karar verirsiniz ama enerji bunu söylüyor. Diğer içeriklerime de göz atabilirsiniz, bana da ulaşabilirsiniz. Tekrardan başka fallarda görüşmek dileğiyle.